Abi bana bir tane oralet verebilir misin pembe olanından? Rica ederim.
Oğlun mu?
Bu oğlumun kardeşi.
Merhaba.
Merhaba.
Siktir ot pezevengi ya. İşimiz bitti onunla ya. Gitsin ya evine. Gerek yok artık ona. Zaten hiç sevmedim onu ben.
Hala günde üç kere mi?
Tövbe yarabbim tövbe. Yürü git lan. Allah'ım yarabbim.
Efendim abi.
Oktay iyi misin? Oktay iyi misin Oktay?
Anafor abinin düğününü bastılar. Düğünde Arap Osman'ın kardeşinin ölüsünü bulmuşlar. Adezgil de aynı gece onlara patlatmış. Osmangil'den başkasını bilmiyorlar namusuna.
Alo.
Alo.
Aziz'in kuzey diya Ferun'u Fero. Aziz'in diya Naif'lim ha. Aziz'in şırave'nim şırave şırave. Oğlum o Fero'yu bana getirin, benim karşıma çıkmıyor çıkmıyor. Naif! Naif senin oğlunu götüreceğim Naif! Naif! Naif!
Oha lan şaka mı?
Şaka değil.
Senin o amına koyarım ha.
Bir susun ya. Susun bir ya. Susun lan! Susun dediğim zaman susacaksınız ha! Ya bir susun ya.
Daha ne kadar dinleyeceğim bunları? Vazgeçmeseydin. Gelmeseydin. Öf öf! Yeter!
E sen yalan konuşuyorsun.
Ha,
Kameraya oynuyorsun burada yani.
ben
Al sevgilim sil kalbimi, yine paramparça kalsın. Yalnızlığım kader.